Bulgaristan'da yapılan ve elli bir ülkeden bin yüz on sekiz sporcunun katıldığı yirmi dokuzuncu Dünya Bilek Güreşi Şampiyonası'nda dereceye giren sporculara bugün Şehitkamil Belediyesi'nde düzenlenen bir törenle ödül verildi. Şehitkamil Belediye Başkanı Metin Özkarslı törende yaptığı konuşmada bedensel engelliler sağ kol artı doksan kiloda sporcuları Mustafa Dinleyici'nin ikinci kez dünya şampiyonluğu kazandığını söyledi. Şampiyonada diğer sporcuları Yakup Cin'in sol kol masterlar yüz kiloda dünya üçüncülüğü, sağ kol masterlarda ise dünya dördüncülüğü elde ettiğini bildiren Özkarslı, "Spor kulübümüzü, başkanımızı, yöneticilerini ve sporcularımızı kutluyorum. Geçtiğimiz hafta Ankara'da sporcularımız ödüllendirildi. Ankara'da dünya şampiyonu sporcularımızla birlikte Devlet Bakanı Murat Başesgioğlu'nu ziyaret ettik. Bakanımıza spor alanında yaptığımız çalışmaları anlatarak destek istedik. Bu başarıların devam etmesi için bazı altyapı çalışmaları yapmamız gerektiğini biliyoruz ve spor tesislerimizin sayısını artırıyoruz. Bundan sonra da belediye olarak spora destek vermeye devam edeceğiz" dedi.
Mustafa Dinleyici bu sene ikinci defa dünya şampiyonu olmuştur. Aynı şampiyonada diğer sporcumuz, spor hocamız Yakup Cin Bey de sol kol masterlar yüz kiloda dünya üçüncülüğü. Yani Mustafa sağ kolda dünya birincisi, Yakup hocam da sol kolda dünya üçüncüsü olmuştur. Ayrıca sağ kol masterlarda yüz kiloda dünya dördüncülüğü elde edilmiştir. Şehitkamil Belediye Spor Kulübümüz gerçekten güzel bir başarı elde etmiştir. Geçtiğimiz hafta içerisinde Ankara'da Türkiye Spor Yazarları Derneği Ankara Şubesi Eğitim Salonu'nda Gençlik ve Spor Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Ali Babacan Bey'in de katıldığı basın toplantısında dünya şampiyonumuz, sporcularımız ödüllendirilmişlerdir.
Metin Özkarslı konuşmaların ardından Mustafa Dinleyici ve Yakup Cin'e birer plaket vererek sporculara dizüstü bilgisayar hediye etti.
Başımda.
Geriye gel, geriye gel. Alamıyorum. Geriye gel. Geriye gel. Geriye gel. Geriye gel.